Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, yine iyi olmayan, e, hoş görüntüler olmayan ama sonunda içinizi bir an olsun rahatlatacak, e, hala iyi insanların olduğunu gösterecek bir video ile baş başa bırakacağım. Beraber izleyeceğiz. İzlerken de ben biraz yorum yapacağım. Her şey bir güvenlik kamerasının kaydettiği bu gördüğünüz anlarla, acımasız anlarla başlıyor. Bir canımız ve bu engelli bir can en güvendiği kişi tarafından acımasızca kaderine terk edilmeye çalışılıyor. Görüntüleri dikkatle izleyelim. Bu sadece bir köpeği sokağa bırakmak değil. Yani e, bu doğuştan gelen bir engeli olan bir e, canımızı, size muhtaç bir canımızı bile isteye sokağa değil ölüme terk etmek demektir. Bakın masum can nasıl da yani yalvarır gözlerle geri dönmek istiyor. Ait olduğu yere geri dönmek istiyor. Ama araba durmuyor. O kadın acımasızca bu bedeni çaresiz bir halde oraya bırakarak uzaklaşıyor. Bir hevesle sahiplenilen hayvanlar sorumlulukları ağır geldiğinde nasıl kolayca bir eşya gibi sokağa atılabiliyor. Özellikle de engelli ve hasta olduğu zaman bu işte toplumumuzun bir acı gerçeğini de şu video en net kanıtlarından biri oluyor. Ama neyse ki hayvanın hikayesi burada bitmiyor. Uzun uğraşlardan sonra kameralardan gören e, insan, birileri, insan bunlar işte yani o kadın gibi olmayan, kötülüğün her yerde iyiliğin de olduğunu gösterircesine bir yolunu bulup ortaya çıkıyor böyle insanlar. Beş saat arıyor kendi anlatımlarına göre. Bu güzel hayvanı buluyorlar. Hayvana da Tintin adını veriyorlar. O kadın onu terk etmiş olsa bile onu arayan, bulan ve ona sahip çıkan insanlar oluyor. Bu bir kişinin yaptığı hatayı başka bir topluluğun nasıl düzeltebileceğinin en güzel kanıtlarından biri. Bacakları doğuştan deforme olduğu, yürümesinin neredeyse imkansız olduğu ama onu kurtaranların pes etmeyeceği, bilim ve teknolojinin ışığında Tintin'in umudu olacaklarına inan, inançları doğuyor. Ona özel bir e, yürütme cihazı tasarlamak için uğraş veriyorlar. Bu süreçte bir hayvana ne kadar değer verilebileceğini, onun hayat kalitesini arttırmak için ne kadar çaba gösterileceğini de görüyoruz. Protezin işe yaramadığı anlar da oluyor. O zaman da insanların üzüntüsünü, Tintin'in oradaki mutlu anlarını da görüyoruz. Ancak bazen yani iyi planlar da işe yarayamayabiliyor maalesef. Tasarlanan o cihaz Tintin için uygun olmuyor. Çünkü doğuştan bir hastalığa sahip bu hayvan.
Ne olacağına karar vermeye çalışıyorlar. İşte bu Tintin isimli köpeğimizin en can alıcı noktalarından biri yüksek teknoloji bir cihaz değil bunu kurtaran. Koşulsuz, sevgiyle sıcak bir yuva olduğu anlaşılıyor. Engeline rağmen ne kadar hayat dolu, ne kadar sevgi dolu bir köpek olduğunu herkese gösteriyor. Diğer köpeklerle e, bulunduğu ortamda oynuyor, insanlara güveniyor ve hayata sıkı sıkı tutunuyor bu canımız. Tintin'in yeni sahibi, yeni evinde mutlu olduğu anları görüyoruz. Harika bir insan. Tintin'in tüm kusurlarıyla, engeliyle kabul ederek onu sonsuza dek ailesine dahil ediyor. Mükemmel olmadığı değil, o olduğu için seviyor. Yani her şeyi, her uzvu sağlam diye değil, her şeyiyle kabullenerek. Burada bir ders almamız gerekiyor tabii bizim de insan olarak. Bir canlının değeri fiziksel özellikleriyle ölçülmemeli. Tintin'in terk ediliş hikayesinin acımasızlığını, sahiplenilmenin mucizesini ve mutluluğunu aynı anda görebiliyoruz bu videoda. Bu kadın bir canı sokağa atıyor fakat bir melek de gelip ona bir ömür hediye ediyor. Yani böyle insanlara zaten ne diyeceğimi bilemiyorum. Boğum boğum konuşuyorum zaten. Kelimelerim boğazımda düğümleniyor. Hayvanları bir heves uğruna alıp sonra sokağa atmayalım. Onlar bizim çocuklarımız gibi arkadaşlar. Bir ömür boyu sorumluluk isterler. Yani hayvanın cinsine göre, yaşama, yaşam süresine göre. Bir hayvan sahiplenme imkanımız yoksa da onlara yine yardımcı olabiliriz. Yakınlarımızdaki bir bakım evleri, işte hayvan besleyenler ya da barınaklara gider gönüllü çalışabiliriz. Oralara mama desteğinde bulunabiliriz. Bu canlar buna ihtiyacı var. Tabii ülkemizde <laughs> bağış yapıyorsunuz. Sonra da gidip e, mamalar yok olmuş oluyor. En kötüsü de ilaç. İlaç yardımları yok oluyor bazı barınaklardan. Evet, bunların da videolarını gördük. Yeri geldiğinde hepsini sizinle paylaşacağım. Bu videoyu paylaşalım. Beğenelim, yorum yapalım. Tintin'in hikayesini daha çok insana ulaştıralım. Farkındalığımız artsın. Siz bu konuda ne düşündüğünüzü bizimle paylaş, paylaşın yani. Unutmayın. Hayvanları bir kurtuluşu da özellikle bu üretim çiftlikleri. Üretim çiftliklerinden hayvanları almayalım arkadaşlar. Bir şekilde üretir, üretim, üretim olduğu için aldığınız hayvan sakat yavru doğurduğunda böyle bırak, böyle mi yapacağız? Yapmayacağız. Sahiplenelim hayvanları. Üretim çiftlikleri de sonunda bu işi bıraksın. Kimse oralardan satın almaz. Para vermezlerse e insan koca bir dönüm yer yapmış. Efendim orada üretiyor, üretiyor, satıyor.
Unutmayalım arkadaşlar. Hiç kimse ekmek yemezse fırınlar kapanır. Bu mantıkla onları da kapatacağız. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Destekleriniz derken işte beğenelim, abone olalım, yorum yapalım. Ee, teşekkür ederim tekrar. İyi geceler. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.